Evet sevgili izleyenler, Profesör Doktor Faruk Çalapkulu'yu yakaladık İzmir Mermer Fuarı'nda. Çok değerli hocam. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Afyon Post'la. Biliyor musunuz, diğer taraftan Fahri Hemşehri de yaptılar beni İscehisar'da. Bu nedenle e, Afyon aslında mermerin e, ilk başladığı ve İscehisar'daki mermerler birçok heykel bakımından ince kristalleriyle dünyaya şan vermiş, çok tanınmış bir mermer grubudur. Sadece Afyon demiyoruz orada. Afyon bal, afyon şeker, afyon kaymak. Gördüğünüz gibi Afyon'un bütün özellikleri de taşla nakşedilmiş. Orada inanılmaz bir sektör zenginliği var. Bu arada e, İsmail Bayram vardı, belediye başkanınızdı. Oradaki merdiven altı atölyelerini ilk başladığımızda İzmir'e getirerekten çoluk çocuk eşiyle birlikte denizle ve İzmir'le tanıştırmıştı. Ee, nurlar içerisinde olsun. Ee, bence bir belediye başkanı olarak her zaman takdir ettiğim bir kişi oldu. Çünkü halkını dünya ile buluşturmak çok güzeldi. Biz bu fuarlarla ilgili bin dokuz yüz seksen dokuz, bundan günümüzden otuz bir otuz iki yıl önce başlatıldı bu olaylar. Mermer sevgi yoluyla başlamıştı. Bunu daha sonra bir yapı fuarı ile devam ettirelim derken buradaki sanayi olduğu yerde, holde, e, pavyonu diyorduk o zaman. Bir, bir buçuk pavyonla kırk katılımcıyla başlamıştık.
Öyle mi?
Görüyorsunuz bugün e, dünyadaki en önemli iki fuardan birisi Marble İzmir.
Hocam peki iki bin on dokuzdan beri e, pandemiden malum sonra iki bin yirmi birde bir oldu ama katılımcı sayısı çok az, yani iki bin on dokuzdan beri geniş kapsamlı bir fuar olmadı diyebiliriz. Şu an nasıl görüyorsunuz fuarı?
Şu anda ben fuarı çok katılımcıyla zenginleşir ve alım heyetleriyle e, bence bir ara e, B iki B salonunu da görmek lazım. Gayet profesyonel hazırlanılmış durumda. Biz bundan önce iki bin yirmi birde de ısrar etmiştik ama orada yer garantisi verildiği için katılım sınırlı oldu. Katılanların hepsi çok güzel iş yaptıklarını söylediler. Çünkü bir noktada pandemi birçok olayları olumsuz etkilemişti. Bunun en büyük olumsuz etkisini iki bin yirmi yılında yaşadık.
iki bin yirmi bir aslında mermer için çok iyiydi. iki milyar doksan iki milyon dolarlık bir ihracat yaptık.
En az etkilenen diyorlar, doğru mu? Çin halbuki mermerde bayağı ileride. Çin'in e, yarı da olsa kapanması bunu kötü etkilemedi mi hocam?
Ee, tam aksine biz Çin'e blok satıyorduk ama Çin'den de alanlar navlun fiyatlarının yükselmesi, Çin'e ambargo konulması nedeniyle e, sonuçta bu e, müşteriler Türkiye'ye yöneldiler ve son geçen yıl yaptığımız webinarda neden Anadolu doğal taş üssü olmuyor diye sordular. Bunu Hindistan, Pakistan, İran taşlarını ve bloklarını bu buraya getirip Türkiye'deki teknoloji son derece ilerledi. Bunu siz Afyon olarak da görebilirsiniz. Bugün Afyon'da, İscehisar'da, sanayide yeni makina ve teknolojilerle e, meslektaşlarımız o kadar güzel şeyler üretiyorlar ki bununla dünyaya yeni bir ufuk açıyoruz. Amacımız daha uç ürünlere yönelmek. Bakın burada farklı taşları farklı yüzey işlemleriyle nasıl değerlendirildiğini görüyoruz.
Farklı mı, aynı taş mı hocam?
Aynı taşı farklı yüzeylerle,
Evet, tam onu soracaktım. Taşa e, girerken o ilginizi çekti, girdiniz.
tabii mimar arkadaşlara da onu gösterdim.
E,
Çünkü bakın diğer taraftan çevre dostu bu arkadaşımız yedi buçuğa on beş e, duvar kaplamalarında kullanılabilen bir ürün üretmiş. Burada taramaları yapmış. Burada cilalıyı kullanmış. Dolayısıyla mimar arkadaşlarımızın aynı taşı nasıl farklı kullanılabilir bunu da görmüş oluyorlar. Bu fuar sadece mermeri satmak değil, aynı zamanda malzeme bilgisini de geliştiriyor. Bu nedenle biz bu fuarda iki yılda bir bir taş kongresi yapıyoruz. Geçen yıl muhteşem bir e, görmüşsünüzdür belki V R gözlüklerle de biz sanal gerçekçiliği de gerçek yaptık ve üç yüzün üzerinde kayıt vardı uluslararası kongre olarak. Yapmamız gereken taşımızın nasıl kullanılabileceğini hem biz öğrenmemiz hem de mimarlara tanıtmamız.
bu anlattığınız, bahsettiğiniz etaplar taşa değer katmanın bir yolu mu?
Aynen öyle. Eğer tasarım olarak siz farklı tasarımları kullandığınızda o zaman daha değer kazanıyorsunuz. Brüt bir taş, bu tartışılsa da her zaman tartışabiliriz. Ne kadar uç ürünlere doğru yönelirseniz o kadar çok katma değer bu ülkede kalır. Bakın blok geldiği takdirde ki şu anda blok biz İtalya'nın yaptığı gibi bloğu da ithal edip işleyip satabil bir ülke olmalıyız. Bu durumda katma değer bu ülkede kalacaktır.
Anadolu bir doğal taş üssü olmalıdır. Bunu Avrupa'daki müşterilerimiz de istiyor. Çünkü blokla bitmiş ürün arasında en az yüzde kırk, yüzde altmış navlunda bir avantaj ortaya çıkar. Bloğun taraması, e- ebatlaması, bütün bu aşamalarda navlunda ciddi bir düşüş olacaktır. Diğer bir olay kapı teslimi. Bugün e, deniz yolları ve konteyner problemlerimiz var. Yalnız o problemler değil, gittiği limanda konteyner zarar gördü diye yüz binlerce dolar cezalarla karşı karşıya bırakılıyoruz. Dolayısıyla biz eğer bu olayı Anadolu'yu doğal taş üssü yapar isek bundan herkes kazanır. En önemli bir şey de birbirimizle rekabet etmemeliyiz. Bakın İsrail'e Muğla'dan ihraç edilmekte olan kumlama taşlar dörtte bir fiyatına düşürüldü. Kim kazandı? İsrail kazandı. Kim kaybetti? Türkiye kaybetti. Bu nedenle bizim mutlaka şunu yapmamız gerekiyor. Birbirimizle rekabeti değil, yabancılarla rekabeti, onlar da arkamızdan geliyorlar. Dün bakın Çin Amerika pazarında yüzde iki idi. Şu anda yüzde yirmi dörtlere geldi. İtalya yüzde otuz sekizdi, biz yüzde yediydik. iki bin beş yılında biz yüzde kırk sekize geldik. İtalya yüzde yediye düştü. Yani biz bir yerde fiyat rekabetinin ötesine geçmek zorundayız. Birbirimizle değil, kalitemizle, kalitemizle rekabet ederek.
Hocam,
Bunun yanı sıra biz kutuları yaptırmıştım mozaik için. Hocam mücevher mi satıyoruz, neden kutu? Oysa ambalaj o kadar önemli ki kutu bir dolar iken beş dolar koyuyorsunuz. Ve taşınıza, siz kendi taşınıza değer vermezseniz başkaları veremez. Evet.
çevre dostu dediğiniz cümlelerinizin arasında. Şimdi e, ekonomiye çok büyük katkısı var maden sektörünün. Yani sadece mermer değil, bütün maden sektörü için geçerli. Fakat e, biz e, acaba, daha doğrusu mermerciler, madenciler kendilerini tam anlamıyla ifade edemiyorlar mı? Çok karşı çıkılıyor. Çok e, işte çevreyi katlediyor gibi tepkiler alıyor. Aslında birçok yaptırımları ve dikkat edilen noktaları ben madenci eşi olarak biliyorum ama siz biraz bahseder misiniz hocam?
Evet. Ben şunları söyleyeyim. Önce bir defa enerji olarak bakalım. Mermer ısıyı akümüle eden ve bunu yavaş yavaş veren, evdeki bütün seramiklerin üzerine birlik ben fayans, mermer fayansları döşettirdim. Çünkü kalorifer akşam sönse dahi sabah yatağınızdan kalktığınızda sıcak taşa basabilirsiniz. Çünkü Onu sıcak tutar. Şu anda da bir değişik e, yarışmasında bir masa göreceksiniz. Eski istetmeler veya eskiden taşlar ısıtılır. E, geçen hafta Adana'daydım ben ve Adana'da baktım kebapçı mermerin üzerinde, e, bir dakika şeyde de olayı gördüm. E, Aydın, e, reklam olmuyor değil mi?
Yo yo hocam.
E, Denizli kebap diye bir yere gittiğimde elle yeniliyor ama kebabın hepsi taşın üzerindeydi. Sıcak sonuna kadar da biz, ama mangala gerek yok.
Mangal da yapıyorlar hocam.
O taşı, yani mermeri ısıtıyorsunuz ya, ısıttığınızın veya onu direkt ateşle temas kurdurmadığınız sürece o ısıyı bünyesinde tutar biliyorsunuz. O tutmuş olduğunun üzerinde siz bir saat iki saatte devam etse yemeğiniz, o sıcak kalacaktır etiniz. Bu da aranılan bir şey. Soğuk et yemek ister misiniz?
Hayır.
Ama buradan nereye çevre dostu neden? Düşünün ki şu anda ciddi bir enerjiye para ödüyoruz biz. Ama dış cephe kaplamalarınızı mermer yaptığınız takdirde kışın sıcak, yazın serin evinizde oturabilirsiniz.
Bir soru daha hocam.
Çevre dostu devam edeyim. Bakın buradaki taşlar parça taşlar konuluyor. Bir defa taş doğanın kendi malzemesi, doğal malzeme ve bütün canlı yaşam mermerle, karbonatlı taşla birlikte büyümüş üç nokta iki milyar yıldır onunla birlikte yaşıyor. Biz Homo sapiens olarak bir yüz bin yıldır yaşıyoruz.
Hocam e, sadece bu gördüklerimiz mi, bu fuarda gördüklerimiz mi? Mermer e, nerelerde kullanılıyor? Yani ben mesela pudra, bebek pudrasında duydum, dişle ilgili şeylerde duydum.
Hayır. Bir dakika, tuvalet kağıdınızda, bir defa kağıt sanayinin, ha, kağıt havlularda, büt-, kağıt sanayinde etkin olarak, e, yem olarak kullanıldığını, ya bir defa bu taşın kalsiyum karbonat her yerde her daim kullanılabilecek bir olay. Aynı zamanda dezenfektan olarak ne yapıyoruz? Kireç, e, yaktığınız takdirde bu taşı kalsiyum oksit ve kaz-, daha sonra söndürülmüş kireç dediğimiz kalsiyum hidroksit oluşur. Bunu nerede kullanırız? Düşünün, bordo bulamacı dediğinizde kireçle birlikte bakır sülfat kullanılır. O bir takım yosunların, alglerin, virüslerin oraya gelmemesi için. Yani bir defa hijyen açıdan da kireç eskiden evlerimizin badanasında kullanırdık.
İnanın o evde oturmak bugün kullandığımız sağlık açısından daha iyiydi.
Sağlıklı değil mi?
Ve duvarlarımız solunum solunabiliyordu.
Nefes alıyor.
Bugün plastik boyalarla artık duvar solunamıyor. Ve sizin evinizle dışarısı arasında irtibat kesilmiş durumda.
Hocam herkese soruyorum bunu, size de sorayım. E, mermer tozunu yutan bir daha vazgeçemez, iflah olmaz, ondan ayrılamaz diye bir efsane var. Şehir efsanesi mi gerçek mi?
Yok, bu gerçek. Bakın yani e, mermerciliği bırakmış olan çoğu kişinin tekrar döndüğünü, kuyumculuktan e, Balıkesir'de kuyumculuk yapan bir dostumuz ne oldu?
Hayır diyen duymadım daha.
E, mermere ne zaman bulaştı? Bakıyorum yine fuarda onu burada görüyorum. Görüyorum ki yani ne kadar uzaklaşsa o çamur, mermerin çamuru dokunmuşsa sonuna kadar devam eder.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de, de başarılar diliyorum ve bütün meslektaşlarıma bu fuarda bol kazançlar, hayırlı işler temenni ediyorum ve mutlaka teknolojiyi geliştirmek için yapılmakta olan gelişmiş ürünleri görsünler.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğiniz için.
Ne demek, onur duydum. <laughs> Teşekkür ederiz.